Günaydın, hayırlı sabahlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Yine bir kızımız annesini arıyor. İnşallah bulurlar. Hiç annesini görmemiş. Rabbim kimseyi anasından, babasından, kardeşinden ayırmasın gerçekten. Fotoğrafı da varmış. Saat on iki yaptık arkadaşlar. Duru'yu alacağım da dedim bir Barış abiye bakayım ne yapıyor. Boya ne alemde. Gene eve uğramadan duramadım. Oraya gidiyorum bakalım. Biz eve geldik. Bayağı zaman oldu. En son tadilattaki eve gidiyordum. Sonra Rıza'yı aradım. İstiyorsan sen de gel diye. Öğle paydosuydu tam onun. O da geldi. Boyaya baktık. Boya rengi vuruldukça güzel oluyor. Yatak odasının ilk katını bitirmişti. Tavanlar zaten dün bitti. İkinci katı da vuracak ama her yerin bugün birinci katını vuracak diye düşünüyorum. Bir de boş ev ya, boyaması inanın çok kolay oluyor. Biraz baktık öyle bir yirmi dakika falan durduk orada. Ee, nasılsa dökülecek derdi falan da yok. Yerlerde parke olmadığı için. Yarın akşam herhalde bitmiş olur dedi. Vallahi çok mutluyum. Yüzümden de anlıyorsunuz zaten. Ee, şu ev boyanıyor. Hani şu aşamaya geldi ya, ne demek istediğimi anlıyorsunuz. İnsan bir an böyle hiç bitmeyecek falan zannediyor. Bir ara böyle uzadı, işte işlerimiz aksadı. Hepsini biliyorsunuz zaten izlediğiniz için. Ee, neyse ki yoluna girdi. Parkeye ne zaman geçeriz? Cuma mı geçeriz? Cumartesi mi başlanır bilmiyorum artık. Ee, Barış Usta'nın işi bittikten sonra altmış yedi dekor evi artık sonlandırıp teslim edecek her şeyiyle. Mutfak dolabıyla ayakkabılık sanırım öbür hafta hallolur. Hazır da takılması var yani, öyle söyleyeyim. Çok mutluyum. Vallahi mutluyum yani. Ee, boyayı da bitmeden çekmiyorum bu arada. İlk kat ya, belli olmuyor zaten. Yatak odasını falan ayrı ayrı göstermeyeyim. Komple dedim bir ev boyansın. Hani bilerek değil yani. Bilerek de böyle şey değil. Merak uyandırmak için değil. Tamamen bitsin öyle çekeyim istiyorum yani. Böyle canlarım, Duru'yu doyurdum. Makineye çamaşır attım. E, bulaşık makinemi yerleştirdim. Başka ne yapacağım? Evi süpüreceğim. Yemeğin adını koyacağım. Yemeğin adı, daha adını koymadım. Öyle güne bismillah dedik bakalım. Banyo tarafını temizledim. Valla üf, çamaşır suyu koktu yani sanki bütün ev. Klozeti, lavaboyu küvetin içine sıkmıştım. Neyse oraları akıttım. Geldim salona. Suyumu hazırladım. Dikeyle süpüreceğim. Bugün koltukların aralarını da almam lazım. Koltuk başlığını da getireyim. Önce burayı halledeceğim. Sonra mutfağa geçerim. Salonu temizledik. Aynayı, sehpayı, T V ünitesini, konsolu yani hepsini sildim canlar. Yerleri de sildim. Buradan çıkıyorum. Odaları süpürdüm, girişi aldım, mutfağı temizledim. Vallahi var ya hiç oturmadığım gibi bir şey yani. Şöyle bir beş dakika bir telefon görüşmem vardı. Onu yaptım. Neyse çamaşırlığı içeri aldım. Artık e, balkonda kurumuyor da. Kışın zaten buraya peteğin önüne koyuyorum. Çamaşırlarımı da astım. Bugün de yemek işi tamam arkadaşlar. Günlük gösteriyorum artık, böyle alıştınız zaten. Yine pilavımız bu hafta bu dördüncü pilavım falan herhalde ama bazı yemeklerin yanında da pilavsız olmuyor biliyorsunuz.
Bu da onlardan bir tanesi. Kıymalı nohut yemeği yaptım. Düdüklüden aldım. Düdüklüdeydi. Tenceresini değiştirdim. E, kornişon turşumuz var. Dün Yeşim abla verdi. Çok da güzeldi. Ak- e, akşam açtık da turşu harikaydı. Ellerine kollarına sağlık. Bu menüyle de gayet güzel olur. Evet, Azra geldi okuldan. Onu da doyurduğumuza göre bir kahve içebilirim artık. Babam aradı şimdi, onunla konuştuk tekrar. Bugün de telefonda kabul günüm. Gerçekten telefonum durmadı bugün. Şu kahvemi içeyim, kalkmam lazım. Ee, dediğim gibi babam aradı. Amcamlarla falan köye gitmişlerdi. Dünkü videoda söylemiştim. Akşam dedi müsaitsen sana çaya gelmek istiyoruz dedi. Amcam dedi çay içmek istiyor sen de. Tabii dedim buyurun gelin. Ee, saat dört ama anca dönüyorlarmış köyden. Ne yapsam çayın yanına dedim. Babam ne ister? Kek ister tabii. Sonra Elif'ciğim niye vay efendim sen iyi ki kek öğrenmişsin, habire kek yapıyorsun demeyin. Babamın ne kadar çok kek sevdiğini amcam da aynı şekilde bilirsiniz yani. Hatta amcam sade kek seviyor sanırım. Kakao falan sevmiyor diye biliyorum. Öyle mi hatırlıyorum? Yani aynen öyle olabilir. Ee, o yüzden kek yapacağım ama başka bir şey daha yapsam. Çünkü biz dedi yemek yiyip geleceğiz. Elif yemek dedi, yemeğe gelmeyeceğiz. Yemeğim de var dedim halbuki. Onlar kim bilir ne plan yaptı. Akşam ıslama mı yerler, trit mi yerler, et, et, kemikli etten böyle yufka üstüne yapıyorsunuz ya, ya da böyle tavuklu ıslama ya da farklı bir şey. E, kesin evde yiyecekler bir şey, planını yapmışlardır. E, amcamlar da İstanbul'a dönecekler işte birkaç güne kadar. Demek ki babamlara geldiler hep beraber. O yüzden yemek demedi. Çay yanına da kek. Kekin yanına ne yapayım? Kurabiye de mi yapsam? Elmas kurabiye yapmayacağım, merak etmeyin. Onun suyu çıktı, güzel çıktı. Yani onu bayağı bir yaptık. Onu yapmam da ne yapsam? Ay bak kal geldi şimdi bana. Kekin yanına başka ne yapayım? Hiçbir şey istemiyoruz başka dedi ama ne yapsam? Neyse şunu içeyim de yumurtaları çıkardım ben. Tekrar mutfağa geçeceğim. Nasıl işim gücüm bitmişti. Allah'tan her yeri tertemiz yaptım. Lavaboları falan da halletmiştim. Çöplerini boşaltmıştım. Onlar zaten günlük yapılıyor da e, salonu işte güzel temizledim. Mutfağı, girişleri aldım. Başka şu an bir işim yok. Çamaşırı da astık. Yani Duru'nun öğretmeniyle konuştum. Duru'nun öğretmeni dedi ki işte N harfinde biraz geride dedi. E, bu akşam dedi bayağı bir N harfine yoğunlaşalım. Geriden geliyor biraz dedi. N harfine takılıyor. Evet dedim, bu ara dedim hani e, uzun cümleleri, uzun heceleri karıştırıyor. Onu dedim ben de sıkıntı yaşıyorum çalıştırırken. E, yarın O harfine geçeceklermiş. Onu söyledi. Onunla konuştuk. İşte peşine babam aradı derken Anca böyle kahvemi bitirebiliyorum. Bugün de akşam ettik yani. Bir ara tekrar eve gidip gelesim var. Bakayım ne yaptı. Çok hızlı boyuyor. Ee, birinci katları belki de bitirmiştir diye düşünüyorum da. Olmadı şey yaparım. Keki fırına atayım. İki dakika hemen bakıp geleyim. Kızlar nasıl içerideler. Sonra ödevi halledelim. Annemler gelmeden ödev işini halletmem lazım. Babam yedide, yedi buçuk sekizden sonra falan dedi. Hemen ödev işini halletmem lazım. Vallahi her akşam görüyorsunuz. Ödev, ödev. Ne yapalım? Öğrensin yeter ki de hallolur yani. Ben şimdi düşüneyim ne yapayım kekin yanına. Onu düşünüyorum bir yandan. Mutfağa girdik yine. Kek malzememi hemen hazırladım. Kekler benimle bütünleşti zaten. Ee, bu sefer borcamda yapmayayım da kalıp keki yapayım dedim üç yumurtadan. Şöyle sıvı yağını, şekerini serptim. Ee, yağladım yani. Hemen çırpıp da fırına atayım. O sırada yanına ne yapacağıma karar vereyim. Fırını çalıştırdım yüz seksende. Kekimiz hazır. Üstüne bol susam serptim. Damla çikolata sevmiyordu amcam. Onu hatırladım. Ee, kakao değil de damla çikolata üstünde sevmiyordu herhalde. O yüzden susam serpeyim dedim. Cevizim falan da kalmamış. Ee, akşam da oldu. Dediğim gibi markete falan da gitmedim. En iyisi böyle sade yapayım. Ben şimdi yanına yapacağım şeyi hala düşünüyorum. Karar vereyim de onu da bir an önce fırına yollarım kek piştikten sonra. Hemen çıkan bulaşığı hallettim. Dağınık mutfakta iyice dağılıyor yani iş yapmaya çalıştıkça. Makinamı da çalıştırdım. Bir iki tabak falan vardı, onları da koydum. Yağmur indi. Vallahi ev birden bir karardı. Işıklar bile fayda etmiyor. Neyse. <laughs> Ne yapıyorum? Susam kavuracağım. Susamlı kurabiye yapayım dedim. Simit kurabiye. Biraz bunları kavurmam lazım. Bir paketi böyle olduğu gibi koydum. Ama hava diyorum ya birden ev kapkaranlık oldu. Neyse kek pişmek üzere. O sırada da bunu hazırlarım herhalde. Kurabiye malzemelerini de hazırladım. Saat beş oldu valla. Diyorum ya babam geç haber verdi ama biz dedi karnımızı doyurup geleceğiz ona göre Elif dedi. O yüzden stres yapmadım da yine de dedim bir tatlı bir tuzlu olsun. Tuzlu kurabiye karar verdim. E, simit kurabiye yani. Böyle azıcık kavurdum. Alacalı olsun diye. iki renk olsun diye. Tabağa koydum. Yumurta aklarım da orada. iki yumurta var bunda. yüz elli gram kadar tereyağı var. Bir çay bardağına yakın sıvı yağ koydum. iki yemek kaşığı sirke koydum. Böyle şimdi alabildiğine un, bir de kabartma tozu koyacağım bakalım. Bir tatlı kaşığı silme de tuz diyor ama ben onu tatlı kaşığını yarım koyuyorum. Çünkü bazen kaçabiliyor tuzlu kurabiyede sıkıntı. Onu güzel ayarlamak lazım. Yarım çay bardağına yakında su var arkadaşlar. Su koydum. Ee, bir de bir yemek kaşığına yakın toz şeker var. Onu da koydum. Yine zaten ölçüleri yazarım da ben bir hamurumu yoğurayım. Ununu, kabartma tozunu, bir de yarım tatlı kaşığı kadar e, tuzunu koydum. Keşke mahlep de olsaydı ama maalesef yok. Ta paşalara gitmem lazım. Şokta mahlep satılmıyor buradaki şokta. Sizin orada var mı bilmiyorum.
E, yukarıdaki marketlere çıkmam lazım. Onu da evden çıkmadım yani. Böyle bakalım. Hamurum hazır arkadaşlar. Yağlı kağıdım da yok. Yani evde gerçekten lazım olunca olmaz. Neyse şöyle bir hamur yaptım. dört su bardağına yakın un aldı ama siz dediğim gibi ölçülü koyarsınız. Ee, simit şekli vereceğim. Önce yumurta akına, sonra susama bulayacağım zaten. Ve simit kurabiyeler hazır arkadaşlar. Ee, keki de çıkardım. Fırın zaten sıcak. Doğru fırına gönderiyorum. Bu güzel oluyor gerçekten, kıyır kıyır. Mahlep olsaydı daha da güzel olurdu ama olsun artık. Çay yanımız hazır canlar. Belki pastaneden tatlı bir şey yine alırım diye düşünüyorum. O da Rıza geldikten sonra çıkarım bir Kutay pastanesine. Valla bendeki susam bolluğu. Şimdi bak, susamlı kurabiye yapacağım aklımda yoktu ben keki yaparken. Biliyorsunuz amcam seviyor diye üzerine susam serptim. Neyse, fazla susamdan <laughs> zarar gelmez. Şu kurabiyelerin güzelliği. Bu güzel oluyor zaten. Ee, bunu ben var ya en son üç yıl önce mi yaptım? Çok uzun zaman önce yaptım ben bunu. Kandil'de falan yapmışımdır yani ama iki üç sene oldu, öyle söyleyeyim. Öyle aklıma geliverdi. Hatta eski videolarımdan buldum tarifi. Böyle kekimiz arasına bakalım mı beraber? Bir keselim. Ee, saat altıyı, altıyı on geçiyor. Aynen. Rıza gelir birazdan. Yemeğini yer. Ondan sonra da babamlar gelir. Kek çok güzel pişmiş içi. Kakaosunu bol tutmadım. Şöyle serpiştirdim diyelim. Aynen. Aşırı kakaolu yapmadım. Size göstermek için şöyle bir tane kestim de Duru'ya veririm olmadı yerse. Bakın. En sevdikleri böyle yumuşacık sünger kek. Bunu Duru'ya veririm. Bir sorayım da. Şöyle dursun. Bunu da birazdan bir saklama kabına alırım. Benim misafirler geldiler. Vallahi köyden kara mancar da getirmişler, karalahana. Ee, birazdan gösteririm. Tarhanam da geldi. Böyle Beypazarı'ndan Kızılcahamam'a gitmişlerdi ya. Annemler şöyle Beypazarı'ndan bana serme ekmeği almışlar. Orada biliyorsunuz çok yapılıyor, satılıyor. Neyse şimdi e, sehpayı koydum ortaya. E, üzerine bir şeyler hazırladım. Çayları dolduracağım bakalım. Evet, telefonu elime yeni aldım. Misafirlerimi şimdi yolcu ettim. Ee, onlar kalkana kadar hiç çekim mekim yapmadım. Telefonu da elime almadım. Şöyle köyden babaannem e, şey yollamış, lahana yollamış. Valla biraz kayınvalideme de veririm. Bana fazla çünkü zaten her seferinde ona da bölüyorum. Bir de şöyle barbunya göndermiş bakın. Kendi barbunyasından. Burada da e, babamlar Kızılcahamam'dan gelirken o Beypazarı'ndan işte serme her gittiklerinde alırlar. Çok güzel olur serme ekmeği. Kızlara yaparım böyle tost makinesinde ısıtırım. Yağlayıp yiyorlar. Bu da benim tarhanam. Annem gelirken tarhanamı da getirmiş, ondaydı. Bakın mis gibi.
Zaten bittiydi yani. Tarhanamda tam sonunu yapmıştım. Bayağı on gün falan oluyor biteli. Böyle canlar.
Vallahi bir demlik çay içtik. Amcam, yengem, annem, babam dördü geldiler zaten. Köyden geldiler bu akşam. Beni de dediğim gibi saat dört buçukta falan aradılar beşe gelirken. Ee, geç haber verdiler. Planlı değildi yani. Sadece çayı Elif'te içelim demişler. Yemek yiyip geldiler. Karınları toktu. Ee, kurabiyeyi, o simiti çok beğendiler. Kek bitti zaten. Keki komple bitirdik. Orada bir yarım dilim var sadece. Üç tane demine kurabiye kaldı. Amcam diyor hazır zannettim diyor. O kadar güzeldi diyor. Senin diyor çayın da başka oluyor diyor. Çayı da çok beğendi. Bayağı bir çay içtik. Sohbet muhabbet bölmedim. Çekim falan yapmadım. Zaten biri gelince böyle hani çekime bazen şey olmuyor yani. Herkes müsait de olmuyor o anda ya da aralarında çekilmek istemeyenler de olabiliyor. Gerçi amcamla yengem çıkıyorlar videolara ama sormadım da çıkıyorlar diye biliyorum. Çünkü Fatma halamın videolarında çıkıyorlardı. İstanbul'daki amcamı, onu izleyenler oradan belki hatırlayabilirler. Böyle e, köye yarın geri dönüyorlar onlar. İki hafta izni varmış amcamın. Ben onu İstanbul'a dönüyor zannettiydim ama izni daha bitmemiş. Böyle her izinde köyde zaman geçiriyor. Zonguldak'a pek gelmez. Bu tarafa pek gelmiyorlar. Ama her geldiğinde de mutlaka bana çaya uğrar ya da kahveye uğrar. Allah razı olsun. Ee, bize değer verir yani. Biz de aynı onu o şekilde. Güzel bir akşamdı dediğim gibi. Böyle şimdi kızları Duru'yu yatırdım zorla da Azra gitti yattı. Ödev işini biz halletmiştik onlar gelmeden. Şimdi son bir iki bulaşık vardı. Onları makineye attım. Kendime Nescafe yapacağım. Artık videomu editlerim. Dedim burada veda edeyim. Bugün benim eve yine gittim ama orada artık dediğim gibi boya ile alakalı şu an bitmeden bir şey çekmiyorum. Gündüz de söyledim. İlk katı komple bitti. Bütün her yer bitti. Zaten boş evi boyamak biliyorsunuz kolay oluyor. Yarın ikinci katı da vuracak. E, rötuşları yapacak işte köşeleri her yere. Yarın akşam herhalde bitmiş olur bilmiyorum. Ay vallahi var ya sonra parkeye geçeceğiz. Kapılar tak- takılacak ya. Ev o kadar şekillenecek ki. Böyle bakalım. Sonra elektrik işini hallederiz. Evi şöyle artık aydınlatırız yani. Çünkü şu anda elektrik yok evde. Var da bağlantıları var sadece. Yapı yani açmadık elektriği. Öyle onları halledeceğiz. Böyle bakalım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın kısmetse görüşürüz.